Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Sahipsizler, her bölümde izleyicilerini merak içinde bırakan hikayesi ve derin karakter analizi ile dikkat çekiyor. Dizinin 21. bölüm fragmanı, izleyicilere dolu dolu anlar yaşatacak yeni gelişmeleri müjdeliyor. Fragmanda Azize'nin Devran'a karşı süregelen haksızlıkları, Devran'ın kendi içsel çatışmaları ve karakterler arası ilişkilerin dinamikleri ön plana çıkıyor. Fragmanda belirtilen en önemli noktalardan biri, Azize'nin Devran'a karşı yaptığı haksızlıkların devam etmesidir. Bu durum, izleyicilerde merak uyandırırken, Devran'ın Azize ile yaşadığı çatışma, onun karakter gelişimini de etkileyecek gibi görünüyor. Devran, yaşadığı kavga sonrasında yaptığı hatanın farkına varması, onu yeniden değerlendirmeye itiyor. Bu durum, izleyicilerin iki karakterin ilişkisini yeniden gözden geçirmesini sağlıyor. İlerleyen bölümlerde, Devran ve Azize'nin sorunlarının çözülmeye başlaması, izleyicilere umut vaat ediyor. Ancak çözümlenen meseleler, akıllarda başka soruları da beraberinde getirebilir. Özellikle Devran'ın eski sevgilisinin beklenmedik bir şekilde ortaya çıkması, durumların daha da karmaşık hale gelmesine yol açabilir. Dizinin fragmanında yer alan önemli bir başka olay, Devran, Cemo ve Yusuf'un gece düzenlediği etkinliktir. Bu gece, karakterlerin aralarındaki gerginlikleri geride bıraktıkları bir an olarak tanımlanıyor. Eğlencenin artmasıyla birlikte Haşmet'in de katılması, durumu daha dinamik kılıyor. Ancak, sabahın ilk ışıkları ile birlikte bazı ağır hesaplaşmaların ortaya çıkacağının belirtilmesi, bu gece eğlencesinin sakladığı sırların gün yüzüne çıkacağının sinyallerini veriyor. Samet ve Balım'ın okul kampında yaşadıkları, Devran ve Azize arasındaki dinamikleri etkileyebilir. Bu kamp sürecinin, çocukların Devran'a olan bağlılıklarını artırması, yeni bir dönemin habercisi olabilir. Bu bağlamda, Azize ve Devran'ın birbirlerine olan yakınlaşmasının, onların ilişkilerinde yeni bir sayfa açabileceği düşünülüyor. Fidan'ın Kerem'in evine gitmesi, onu beklenmedik bir gerçekle yüzleştiriyor. Bu karşılaşma, Fidan'ın yaşamını ve onunla Kerem arasındaki ilişkiyi dönüştürecek bir dönemeç oluşturuyor. İzleyiciler, Fidan'ın bu yeni gerçekle nasıl başa çıkacağını ve bunun ilişkilerine etkisini merakla takip edecekler. Duygu ve Cemo'nun birbirlerine yakınlaşması Melis'te huzursuzluk yaratırken, Duygu'nun Haşmet'le olan geçmişinin gün yüzüne çıkması durumu daha da karmaşık hale getiriyor. Bu durum, izleyicilere karakterlerin geçmişlerine ve aralarındaki dinamiklere dair daha fazla bilgi sunarken, Duygu'nun Azize tarafından desteklenmesi, bu çatışmalara yeni bir boyut ekliyor. Devran'ın Duygu ile Azize arasındaki durum karşısında yaşadığı şüpheler, onun Azize ile karşı karşıya gelmesine yol açıyor. Yavaş yavaş herkesin bir seçim yapmak zorunda olduğu bu bölümde, ortaya dökülen sırlar ve ilişkilerdeki belirsizlikler, karakterlerin gerçek niyetlerini gözler önüne serecek.
İzleyiciler, her karakterin yanındaki kişilerle olan ilişkisini sorgularken, hangi tarafın gerçekten dost, hangi tarafın düşman olduğunu anlamaya çalışacaklar. Sahipsizler 21. bölüm fragmanı, karakterler arasındaki ilişkilerin karmaşıklaşacağı, geçmişin gölgesinin tekrar ortaya çıkacağı ve her şeyin yeniden şekilleneceği bir dönemine işaret ediyor. Duygusal çatışmalar, samimiyet, haksızlık ve kostak düşünceler, dizinin bu yeni bölümünde izleyicilere derin bir deneyim sunacak. Dizi hayranları, hangi karakterlerin kendi içsel çatışmalarını aşabileceğini ve ilişkilerine yeni bir yön verebileceğini merakla bekliyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.